Fazla morarmış.
Evet. Evet, bir tane.
Anne, sen çocukken hiç kopya çektin mi? Çekmişsindir ya.
Ham.
Çektin anne, doğru söyle.
<laughs> Çektim.
Hangi derste?
Hangi derste? <laughs> Yanıma gelsene, seni de görsünler. Çok tatlısın. Daha yeni kalkabiliyorum yataktan. Gülce de diyor ki anne diyor boyadın mı burayı? Kızım diyorum bari sen yapma.
Hangi derste?
Hı? Gel yanıma.
Hangi derste?
Söylüyorum.
Hı.
Tüm derslerden.
Tüm derslerde. <laughs> Bana videoyu kapat öyle söyle.
Gel, gel. Sen de çektin mi?
Videoyu kapat öyle.
Video kapattıktan sonra. Sen de mi çektin?
Hı. <laughs>
Kız sen daha üçüncü sınıfa gidiyorsun.